Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Deniz Ogün Biçer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Multiplayer Survival'ın ikinci sezonun ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam etmiyoruz.
Tamam.
Çünkü arkadaşlar siz yokken biz Okan'la birlikte bir güzel bir ev yaptık. Şimdi arkadaşlar şarkı açıp geri geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet, yine şarkıyla birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar evde neler yaptım? Böyle bir yukarı kat yaptım. Burası öyle iki chest'e boş. Şöyle şuraya girdiğimizde ise birazcık sesini kısayım müziği. Şuraya girdiğimizde güzel bir yer yaptım arkadaşlar burayı. Bayağı bir o kadar 64 günü toplamıştı ya. Buraya bir chest odası yaptık. Şuraya fırınlar falan. Şurada taşlar. Şurada gereksiz bloklar. Yemekler. Silahlar ve zırhlar. Madenler. Şuraya da odunlar. Ben demir kılıcı falan aldım. Okan. Şöyle
Ben üzerinde bir şey yapamam.
yaparım ben sana sonra.
Sonra bana
Hayır hayır. Ne vuruyor lan?
vurmadı ki.
Evet arkadaşlar.
Bana geldi.
Okay gel yatıyoruz. Yat, akşam olmuş. Arkadaşlar bu zırhları nereden buldun diye sorarsanız ben video dışında evi yaparken aşağı düştü bloğumu alacaktım.
Bir tane zombi ben
İskelet, zombi bir de bebek zombi üçü de yanmıyordu. Üçünü öldürdüm, zırhlar çıktı şöyle enchant zırhlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Gereksizler bunları.
Okan sen şimdi ne yap bak, gel ben sana bir tane bir şey vereceğim. Bekle. Sticklerle bak. Bekle. Yapıp veriyorum. Bekle. Chest'e koyuyorum.
Gereksiz.
La bloğu al. Bloğu al. Blok koymuşsun.
Alayım mı?
Al onlar. Onlar senin.
Şu gereksizleri kullanalım. Şu gereksiz. Şu da gereksiz.
Oo, hiç kömürümüz kalmamış. Lan Okan burası gereksizler değil.
Şu gereksiz.
Ben madene gidiyorum Okan, sen takıl buralarda.
Ben de geleceğim.
Şş, hayır sen onu toplayacaksın. Boşuna mı yaptım zannediyorsun sen o baltayı?
Ya.
Dur ben madenden gidiyorum.
Tamam.
Bir tane kömür var iki tane.
Sende kömür var mı?
Bir tane aldım, bir tane.
Ver bana.
Bir tane aldım.
Meşale yapacağım lan mal.
Ben sana meşale mi?
Ver meşaleleri o zaman bana. O karın tarlası bu da. At meşaleleri.
Yarı yarı top çıkardım. Allah belanı versin, bundan aşağı gitmek
Ha spider var. Gel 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 gel.
Vur! Yemek yiyeceğim.
Aldım.
Yiyebilir miyim?
Allah.
Ödül yiyebilir miyim?
Ye.
İki tane.
Okan koşup durma çocuk. Allah Allah, yemek de toplamıyor.
Spider uzakta. Uzaktan nasıl
Toplayacaksın Okan. Yoksa yemeklerin hepsini alacağım artık. Sen de uzakta mı sıkıyorlar anca?
Tamam.
Bak çocuk bak sıkma iskelet. İskelet sıkma bak uzaktan.
Yardım edeyim mi?
Aha iskelet. Gel gel. Uzaktan sık. İkinize de yeterim oğlum ben lan.
Yardım edeyim mi lan? Sana gelir mi? Yardım istiyor mu lan?
Larımın canı çok gitti.
Senin mi? Hadi zombi geliyor.
Gelme sen onu topla. Allah Allah ya, çocuğa bak ya.
O zaman varsam toplayabilir miyim?
Maden de burada bitiyor arkadaşlar. Demir bulduk şurada, o demirleri alalım.
Orada kömürleri aldın mı?
Alacağım. Şurada. Kopuyoruz arkadaşlar bugün. Şey de atıyorum. Şey blokları var.
Orada
Arkadaşlar şu anda birinci bölümü atıyorum. Siz bu videoyu izlerken birinci bölüm yükleniyor YouTube'a. İnşallah hemen yüklenir. Siz de izlerseniz o bölümü de. Orada da arkadaşlar çok güzel eğlendim ben. Bu seride çok eğleniyorum arkadaşlar ben Multiplayer Survival'da. Sizin sayenizde 10 abone oldum dediğim gibi yine.
o da ama o kadar çalıştık ki şimdi o kadar da eğlenceli.
Şarkıyla güzel oluyor herhalde videolar.
Acil örs yapmamız gerekiyor Okan.
Evet. Örse ne kadar demir gerekiyor?
Bayağı bir.
Kaç demir?
Evet. Güzel bir maden kastım. Kasamadım hatta la, çok azıcık bir şey kastım. Sen orada mı topluyorsun?
Evet.
Tamam, hayvan görürsen hayvanları da kes.
İnek.
İnek, koyun, işte koyun diyorum. İnek, domuz.
O gün ben bu ağaçların hepsini birleştirsem 200 ağaç mı olur?
Zaten gerek ağaçları oralara. Şuraya bir gireyim. Ben şu eşya zırhları en son giyeceğim. Bunların canı çok az kaldı.
Benimki de var. Kafalı kaz vardı.
Şunları giyeyim.
Burada yok ya. Ulan! Lan burada bir tane daha vardı ya, doğru. Gelsene. Yine gel.
Şuradan bize bir tane şunu ver. Şu kemikleri bir ekeceğiz. Şunları at.
O çocukları da bana ver, ben alacağım.
Şunu yap. Hadi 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 hadi. Tamam, gidebiliriz. Şu yemekleri yine şuraya koyalım. Odunumuz falan kalmamış ya. Var da çok az onlar. Kediyi alırsın, bir tarafına sokarsın ama. Kediyi ne yapacaksın Okan ya? Allah Allah. Ha, işimize yarar Okan kedi.
Şaka şaka şaka. Sakallı işe
Deli ediyor arkadaşlar beni ya. Deli ediyor ya.
Kırıldı.
Of ne?
Taş balta.
Ha, ben de demir balta zannettim.
Oğlum bir 64'lük topluyorduk burada ya. 2 64'lük mü topluyor?
Topla işte bayağı baltalar kırılana kadar. Şöyle. Lütfen. Gavat. Gavat koyun.
Ne var burada?
Koyunlar.
Ver bakayım onları bana.
Okan git iki tane tohum bul ek şu tarlayı.
Ha?
İki tane tohum bul ek.
Bir tane.
İki.
Bir tane.
İki tane.
Bir tane gelmez.
Git bak iki tane çocuk. Ben iddiaya girme. Şurada bir tane de maden vardı. O da gideyim.
O tarafa giden maden.
Şurada. Oraya gittim ben. Oradaki sonuna kadar gittim.
Yok. Maden. 15 tane daha var.
O kadar tarlayı büyütsen sen.
Yıkacağım.
Aa, şöyle. Burası da bitiyormuş. Bulduğumuz adamlar hep şey. Of, oyun bir müthiş bir drop gibi sanırım. Yine ben de bilmiyorum. Tuvalete de geldi var ya. Çim geldi. Çim geldi.
Ya.
Evet. Güzel bir kömür buldum Okan. Kömür yatağı buldum. Demir de var. Dibinde ben. O demirleri de alırım. Oh, motor koy verdi. Hadi 10 tane var. Eminim 10 tane, 9 tane, 9 tane çıktı.
Oha, 98 tane adam buldum.
Ne?
Odun. Yapayım mı?
Odunların hepsini çevir ya. Chest'e koy.
Bir sürü şeyin olacak şimdi.
Sığar.
Adam gibi.
Hayır. Kim? Hadi bakalım.
Oha!
Okan. Bana bak. Bana bak bir. Kalk gel buraya. <laughs>
Adam ya.
Ben yattımsa yatarsın. Ben mutfağa gideceğim arkadaşlar.
O gün yemek yiyebilir miyim?
Yatın mı?
Hayır.
Niye yatmıyor çocuğum? Yat hadi. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Yemek yiyebilir miyim?
Yatsana Okan. Şşş, tutturma yemeğini.
Hayır. Yiyebilir miyim?
Yat hadi. Bizim deli olan geldi. Ele bak.
Açmış ya. Niye açtın?
Evet, sabah oldu.
O gün yemek yiyeceğim.
Git ya, ağız boğazına sıçtı bunu.
Olmaz. 8 kişi. Tamam dur.
Balıklardan yemiyorsun.
Tamam. Sen oradasın.
Şu taşları da şuraya atayım.
O gün bir kadar tutmak kazanırsın ha.
Size bir tane ver. Kaç tane fırın var ki bizde? 3, 6, 10 tane varmış.
Aa. O gün ben sana burada keşfettim.
Senin madenlerin hepsini keşfettim ben.
Hayır, bir tane daha keşfetmediğim var. Gel.
Bekle.
Keşfetmiyorum.
Bekle, geliyorum. Şuradan şu demirleri chest'e koy.
Aa, bana blok at. Orada kaldı.
Gitmeseydin içeriye. Yemekleri hepsini bitirmiş çocuğa. Baksana abi. Lan tüm yemekleri hepsini alacağım var ya. Hiç açlıktan gebereceksin ha.
O gün ben sana... Anam! O gün zombi çıktı.
Neden?
Arkaya giderken zombi çıktı içinden.
Neresi Okan? Hangi maden? Burası mı?
Evet.
Burayı keşfettim ben.
Buraya gitmedin mi?
Gittim ben.
Nerede?
Kim vuruyor lan bana? Oha, zincir set buldum Okan, zincir set. Bir tane daha buldum.
Oo! Zincir sete gel. Okan ikimize de zincir set buldum. Zincir set.
Neyse.
Başka maden yok mu ki ya şuralarda? Yemek de toplayayım ben. Yemek bulayım.
Dur domuz, domuz. Domuz alacağım.
Ben şuralara gidiyorum, gelirim ben sonra.
İyi sen gel bana oltanı ver.
Olta chest'te. Balık tut sen. Olta kırılana kadar balık tut.
Tam onun yerine. Tam onun yerine alayım. Aklıma güzel bir şey geldi vallahi.
Maden bulduğum kömür var.
Abi silah zırhlarda mı? Hangisinde?
Haha, silahlarda.
Ha burada. Balıklar beni bekleyin. Ben sizi
Allah düştük ya. Kırmamış daha, o zaman sıkıntı yok.
Attım oltayı. Şimdi
En az 10 balık.
olmadı. Oha.
Hatta 10-15 de olabilir. Çünkü çok yemek yedin sen. Köpek gibi yedin hepsini. Evet arkadaşlar. Siz yok tabii ki de bizi de oynayacak arkadaşlar bu bölümü. Devam ettireceğim yani ben. Devam edeceğiz Okan'la birlikte oynamaya. Belki davet buluruz. Ama orada videoya başlarım bulursak.
Oyunu yükleniyor.
Şöyle şöyle de koyalım. Güzel bak, bayağı bir kömür bulduk arkadaşlar sizlerle birlikte. 11 level olmuşuz zaten bir de.
Arkadaşlar yapacağız.
Yapacağız onu. Diamond bulalım bir. Şurada kır.
Taş. Taş kazmayı kullandım.
Bir tek demir kazma var.
Taş kazmayı ver.
İzlemelisiniz arkadaşlar. Birinci bölümü de izleyin. Atılıyor şu anda kendisi.
Abi ya. Hala gelmedi neredeyse.
Aa sonra o şey yakaladım. Kirpi. O kirpiyi yiyeyim mi?
Yeme. Hala bir odun. İşte odun diyorum.
Demir.
Demir demiyorum Okan, bir sen bir sus, kafamı karıştırma çocuk.
Ok çıktı. Vallahi ok çıktı. Oo.
Ne çıktı?
Ok çıktı. Flame çıktı. Gel gel yanıma gel. <laughs>
Bekle.
Of bir de çıktı ya. Neredesin sen?
Bekle geliyorum, sen orada kal.
<laughs> Çanta çıktı.
Yalan.
Gel bana.
Bekle. At bir. Bakacağım, at bir. At at.
Flame var işte.
At at.
Bana bir tane ver.
Okan vereceğim lütfen.
O gün bana verme bana.
Okan lütfen. Okan lütfen.
Öyle bir şey bana.
Okan lütfen. Öldürürüm bak, hadi lütfen.
O gün öldürürsen o zaman çıkar.
Hiç öldürmeyeceğim. Şaka yaptım, şaka yaptım hadi. Sana ara veririm bak, oklardan veririm. Okan.
Hepsini ver. Hepsini ver.
Tamam. İlk önce at bir.
İlk önce sen ver.
Dur. Al. Sen de bana at.
Bir tane vur. Bir tane atayım bak. Bir tane.
At hadi.
Bir tane.
Ver.
Lan yanan o. Ya ver.
Nasıl çıkarttın bunu?
Kendisi çıkıyor.
Bir şeyleri atsana bir. Okları. Bir atış denemesi yapacağım ben de.
Flame şey oluyor. Ateş. Sen bilmiyor musun ya? Bana vurma.
Vurmayacağım zaten. Ben eve gidiyorum.
Oğlum bana bak mesela. Senin mi oldu?
Evet.
Oğlum be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben sana bir kendi bir kili veriyorum.
Hayır o gün ben sen kendinkini istiyorum. Ben oku istiyorum.
Koyuyorum chest'e. Giy istiyorsan.
Yok.
Zincir set giydim ben Okan. Al, iki tane şeyim varmış. Kemik tozu. İşte kemiği. Tamam, aldım zaten. Şu dark saplı iki daha.
Hadi be.
Bir şey olmaz. Hadi hadi. Hadi hadi.
Ya ya.
Hadi. Vurma.
Bana ya.
Vurma.
Hadi be.
Şu da chest'e. Okan bir şey olmaz ya. Kardeş gibiyiz ya biz.
Kardeşim. Kardeşim.
Var.
Vurma kardeşim.
Var ya.
Aldın mı sen chest'teki şeyleri?
Hayır ama ya.
Al. 4 tane de ok bıraktım.
Ya ben
Pardon. Al onları.
onları. Sen var ya ben buldum ya ben buldum ver.
Olsun. <laughs> Sana. Video dışı da veririm.
Hayır ya.
Vurma. Okan. Oynamam bak.
Ver.
Bir daha vurursa öleceğim bak.
O gün ver o zaman öldürürüm. Ver.
Ya bir git Okan başımdan.
Ver. Öldürürüm bak.
Aa dur tohum buldum. Dur şunu ekeyim bir. Buraya bekliyoruz. Ha?
Öldürürüm. Ver.
Al atıyorum. Şurayı temizleyeyim. Aa bir tane daha tohum çıktı. Bir tane daha çıktı. İki tane tohum çıktı. Oo 5 tane tohum oldu Okan. Yine 5 tane oldu. Şuraları şey yapsana. Gitme. Yatılmıyor.
Yapamadım.
Ben arkadaşlar burada videoyu bitirelim artık. Çünkü çok uzun oldu. Bu bölümde arkadaşlar ne olsun? O kadar buldu. Ateşli ok olsun. Bu bölümde arkadaşlar bu izledik. Hoşçakalın ve bay bay.